Bu videoda yiyeceğimiz yemekler idam cezasına çarptırılmış katillerin ölmeden önce yemek istedikleri son yemekler olacak. Ya konsept mizah mı olur Tayfun, bu ne ya? Son isteği olarak çocuk yemek istemiş. Ben buna sığmam ki. Ya şimdi ne idamı ya? Nefes alamıyorum. Kurbanlarının kanını içiyormuş arkadaşlar. Mama ver bana. Mama ver, ne var? Oh. Oh, çok çok saçma bir ikili bu.
Patates kızartması, çilek, KFC.
Çok saçma bir üçlü. Evet arkadaşlar, patates kızartması güzel. Tavuk but, KFC güzel ama bu ikisi ne alaka? Bunun burada ne işi var ya? Yani bakıyorum da hiç uyumlu değil, biliyor musun?
Murat'ım.
Hocam.
Sana bu videoya özel bir hediye aldık.
Nedir o?
Şöyle Creator Station olarak.
Hayırlı hediye gelmez. Ya konsept mizah mı olur Tayfun, bu ne ya? Bunu mu giyeceğim ben şimdi? Ben buna sığmam ki. Yavrum küçük bu ya. X large mıyım ben? 9X large'ım. Ayı gibi adam ben. Ben bunu nasıl giyeceğim? En azından ayakkabıyı çıkarmalıymışım galiba.
Tabii.
Hocam hediyeni s**.
Ayakkabını çıkaraydım bari.
Bu olmadı be. Oğlum bu çok dar oldu ya. Nefes alamıyorum. Arkadaşlar bir tane manyak var. Manyak palyaço. Bu E.T. filmindeki gibi. John Wayne Gacy diye bir manyak arkadaşlar. Hastanelere falan gidiyor bu. Palyaço kılığına giriyor. Ondan sonra öldürüyor milleti. Palyaço fobisi denilen çok nadir bulunan, çok az bulunan bir fobiye sebebiyet veren manyaklardan birisi bu. En az arkadaşlar 33 tane erkeğe etmiş. Ardından da tabii ki öldürmüş. Tam bir ruh hastası. Son yemek istediği yemek de bu patates ve gariptir çilek yani. Fazla anlamsız bence yani. Şey mi acaba ya? Bunu yedi, bunu yedi. Tatlı niyetine bunu yedi. Çünkü sen bunu yan yana koymuşsun. <laughs> Bunlar yan yana çok garip durdu abi. Yani ben severim, tavuk severim. Patates kızartmasıyla olan ilişkimin zaten ne kadar köklü olduğunu beni azıcık izlediyseniz bir o videomu görmüşsünüzdür. O yüzden bu manyak palyaçoyu takdir ettim, hakikaten kalite. Bunu beğendim. Oğlum bununla devam edemem ben bakın. Hareket edemiyorum ama. Nefes alamıyorum ki ben konuşayım. O adamınkini mi getirdiniz bana bu? <laughs> Çıkar, yırtmadan çıkar ama.
İnsan öleceğini bilerek nasıl yemek yiyebilir? En sevdiğin yemek de olsa o korkuyla.
Öleceksin. Tek bir dopamine ulaşımın var, o yemek. Hiçbir şey vermiyorlar. O yüzden bence var ya, ölümüne yersin, tıka basa yersin. Bir de herhalde yer yemez öldürmüyorlardır. Bir süreci vardır bunun.
Bir sigaralık zaman vardır.
Bir sigaralıktan da fazladır abi. Hani yedin, hadi kardeş <laughs> diye direkt götürmüyorlar. Hani yedin bir abi iki saat geçer, bürokrasi işler yani. Bu çilekler ne lan böyle?
Makrodan 40 liraya aldık.
Kilosu mu 40 lira? Oha! Tabii ki güzel olur yani bu. 40 lira 10 tane çilek. Arkadaşlar şimdi çok vizyonsuz bir katille karşınızda olacağız. 87 yaşındaki bir teyzemizi yılbaşı ışığının ledleri var ya, onun kablosuyla boğarak öldürmüş. 14 dolarını çalmış, televizyonunu çalmış, gitmiş satmış. 14 dolar ve bir televizyon için bir teyze öldürülür mü? Allah belanı versin senin yani. Bu zaten hırsızlık değil, bu direkt katil. 6 ay sonra da 81 yaşında bir amcayı öldürüyor. Şimdi bu manyağın bayağı bir yemek isteği var. Biz hepsini bir araya getiremedik. Belli bir kısmını şimdi yiyeceğim ben. Bu yine mi geldi? Bu da mı çilek istemiş?
Evet.
Bunlar çileği seviyorlar. Şimdi önümde görüyorsunuz arkadaşlar. Çilek istemiş, cheeseburger istiyor. Midye değil de Türkiye'de olmayan bir türünü istiyor. Neredeyse aynı ama çok büyük bir fark yok arasında. O yüzden midye. Daha sonra da spagetti istiyor. Şu önce bir midyeyi şöyle şey yapayım ben. Bu arada başka şeyler de istemiş de yeter yani, abartmasın. Şöyle bunu bir gezdirelim. Normalde açıp içine dökersin de şu an tek tek uğraşmayacağım. Gözünüz önünde ısırayım mı bunu böyle? Ağzınızın suyu akmayacak mı? Isıramam, ben ölürüm. <laughs> Bunu birinin ısırdığını görsem ağlamaya başlarım ben. Çok fena bir şey. Ben bir de bana şeftali denince dayanamıyorum.
Şeftali.
Ben deyince bir şey olmuyor ama başka biri derse çok kötü oluyor.
Şeftali.
Şeftali hadi. Ne oluyor?
Şeftali.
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 Pislik köpekler sizi. Yalan söyledim. Yalan söyledim, öyle bir şey yok. Nasıl zevk almaya nasıl aç gözlerle. Şeftali. Hadi lan. Delir. Allah'ın kahırları, terbiyesizler. Spagetti, ketçap, mayonez istememiş. Böyle iş mi olur? En azından benim mantaliteme daha yakın bir talepte bulunmuş adam. Bol bol almış. Ne istiyorsa ne seviyorsa ondan almış. Ben spagetti ile başlayacağım. İnşallah ona da böyle soğuk vermişlerdir spagettiyi. Ben teyzelere dayanamıyorum ya. Teyze ve amca konusunda çok hassasım. 14 dolar için teyzem öldürülür ya.
Ne kadar öldürürsün?
Teyze mi öldürüyoruz?
Aha. Şimdi doları da bir düşün ama.
Teyze ben bak senin yaşında olsun, benim yaşımda olsun, yani kafası ayağımla ezerim. Ama bir teyze amcaya olunca ben dayanamıyorum.
Tamam, Süleyman'a kaç dolara?
Çok şey oluyor. Süleyman'a 50 liraya toprağına tekme atarım.
Ömer'in bunu yiyeceksin. 5000 liraya. 5000.
Ne kadar? Çok mu?
Çilek kadar.
Yerim ya 5000 liraya bunu. Ay Ömer'im bu da ne kötü. Ay. Of. Burada arkadaşlar bir adet cheeseburgerimiz. Bildiğiniz cheeseburger. Böyle inanılmaz farklı hiçbir şey yok. Ama adam en azından ağzının tadını biliyormuş hocam. <laughs> Yoğurt yememiş en azından ölmeden önce. Son anlarında yoğurt yememiş. Bu güzel. En sevdiğim cumartesi akşamı gıdası. Hep de açamam bunu ben. Hiç bunu açamadım hayatım. Haram diyorlar midyeye. Çileğin üstüne limonlu midye suyu akıyor ya.
Pilavı nasıl koyuyorlar?
Ben bunu anlamıyorum. Valla en düzgünü buydu şu ana kadar. Manyak herif son gün, son saatlerini keyifli geçirmiş. Evet arkadaşlar, şu an çok garip bir istekle karşı karşıyayız. Jeffrey Dahmer adında bir manyak bir katil var yine. Kendisi hiçbir şey yemek istememiş. Afrikalı ve Asyalı bir sürü insan arkadaşlar öldürmüş, etmiş. İdam cezasına gitmeden önce 20 kere bıçaklandığına dair bir hurafe var. Yani ben şaşırıyorum. Şimdi bu manyak bir yemek seçmemiş. Ben burada bari en azından yiyemiyorum. Ne yerdim ben olsam onu seçeyim. Önce bir sana soracağım. Ne yerdin lan?
Yaprak sarması.
Siktir lan, güzelmiş bak.
Tavuk pirzola ben çok seviyorum.
Vizyonunu s**eyim ya. Sen ne yersin?
Tavuk döner.
Tavuk. <laughs> Adam et döner bile diyemiyor. Adamın geldiği hale bak ekonominin.
Abi adam ölecek ya. Ölecek, tavuk dönere yetiyor aklı. Arkadaşlar ben gönül isterdi ki köfteli pilav diyeyim. Yoğurt, cacık böyle, hatta yoğurt değil cacık, ondan sonra böyle çok asitli gazlı bir içecek, bir de ekmek, bir bütün somun ekmek derdim ama şimdi öleceğim yani, öyle de olmaz. Çok pahalı bir sushi lokantası var. O çok pahalı sushi lokantasının içinde dolar 6-7 lirayken 6 tanesi 80 lira olan bir sushi vardı arkadaşlar. İki kere bulundum orada. Denk geldi, nasip oldu bir şekilde. Orada Kirohana diye bir şey var. Kirohana sushi var ama hani pişmiş yengeç eti var içinde. Böyle ya inanılmaz bir şey. Onun fotoğrafını bulursak koyalım. O anlatılacak bir şey değil. Ondan yaklaşık 163 adet 1 litre soya sosu, yanına da şey pilav.
İskender de güzel olur bu arada.
Şöyle bir kaşarlı poğaça. Ölmeden önce bir fena gitmez mi be? Ha? Açma ha, zeytinli.
Aynen.
Ama ucuz şeyden alınmış.
Bir tane zeytin var içinde.
Bir tane yarım kırılmış içine koyayım. Zeytin ezmeli böyle. Çok kötü çikolatalılar var ya böyle.
Evet.
Çikolatalı diye alıyorsun. Zehir zemberek onlardan falan yiyor.
Miden yanıyor böyle 8 saat.
<laughs> Ölürken miden yanıyor böyle. Böyle ölüyor, berbat. Evet arkadaşlar, yoğurt gelir gelmez suyunu saldı. <laughs> Direkt kendini aşağıya attı. Adama verilen yoğurdun aynısı mı? Muadili mi bu? Önümde görmüş olduğunuz yoğurdu hikayesi bir garip. Çok sıkıntılı bir adam var. Deminkiler kadar sıkıntılı bence değil. Ama başka bir açıdan sıkıntılı. Hatta Outlast 2'nin hikayesindeki manyakları biraz andırıyormuş gibi geldi bana. Manyağın adı James Edward Smith. Voodoo rahibi tarotçuymuş bu arkadaş. Voodoo rahibi ilk defa duydum. Voodoo bebeğini biliyorum ben. 6 tane öldürme ritüeli yapmış. Yani bu dizilerde, filmlerdeki garip teşkilatlanmalar var ya, böyle mumlar falan filan. O şekilde filmde izler geçersin ama adam çok ciddiye almış olayı. Daha sonra daha kötüsü bunun. Bir tanesi 1 yaşındaki bir kafasını kopararak öldürüyor. Vay koyayım yazacaksın senin şeyini. <laughs> Kafasını <laughs> koparmış. Allah Allah ya. Çok da garip bir şey yemek istemiş arkadaşlar. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Rıha, bu İngilizce de değil. Rıha E Akunda 4 yemek istemiş. Gerçi yazmışsın buraya mezarlık toprağı. Evet, mezarlık toprağı yemek istiyormuş. Tabi bu bir iddia, adam <laughs> deli olduğu için <laughs> herhangi bir toprak, ya manyak abi, neden toprak yemek istiyorsun? Sonra da adama yoğurt vermişler. <laughs> Aradaki bağlantıyı anlamadım yani. Adam toprak yemek istiyormuş, yoğurt vermişler. Neden yoğurt verdiler toprak yemek isteyen adama anlamadım. Yoğurt vardı herhalde dolapta. Verdi adam yani, bu yemek mi yapacağız dedi herhalde. Bakalım yoğurdun tadı nasılmış. Ölmeden önce yoğurt yemek istemem yani. Ara bir lezzet karıştırıcı olarak yoğurt güzeldir de. Evet, yemek yiyelim mi? Gerçek yemek var mı sırada ya? Çok sıkıntılı bir katil. Doug Steffener adında tam bir bela. Yamyamlık var, p***li var, tecavüz var, tecavüz ettiği insanları yemek var. Yani böyle bir şey olamaz, bu insan değil. Yetmiyor bir de çocuk falan yiyor. Yani bu nasıl bir ruh hastalığı bilmiyorum. Bu adama demişler ki en son ölmeden önce ne yemek istersin? Çok garip bir isteği var. Bakalım neymiş? Unuttum. Bu manyak arkadaşlar son isteği olarak çocuk yemek istemiş. Tabii ki reddetmişler <laughs> yani.
<laughs> Mantıken reddetmişler. Çok fazla şey istemiş. Zaten çok şişman insan azmanı. Ya bu ne abi? Bunun insan değil ya bu. Bu dallama özel bir şey istememiş. Ona bu önümde görmüş olduğunuz kombinasyonu getirmişler. Bu geleneksel son yemekmiş. Last meal'mış. Herkese bunu veriyorlarmış özel bir şey istemeyen. Nedir işte? Yumurta var iki tane. Kepekli ekmek. Biftek var arkadaşlar. Portakal suyu var. Bir de süt var. Şunun durumu farklı. Rende patates gibi bir şey arkadaşlar. Patates mücveri bu. Ha, mal millet değil mi? Sütle de yani et. <laughs> Kimin aklına geldi? Nasıl bir akla gelmek bu?
Sütü az iç, bir daha kullanacağız onu.
Mücverin şöyle bir meselesi var. Ben ilk diyete başladığım zamanlar mücver bitkisel sağlıklı diyet diye ben ayı gibi böyle bir büyük kase mücver öğün başı yiyordum. Daha sonra öğrendim ki yağda kızarıyormuş böyle cayır cayır cayır. Bir ay boyunca kilo vermemi engellemişti mücver. Mücverle öyle kötü bir hatıram var. Hocam bildiğim biftek, antrikot benzer bir şey. Şöyle kesiyoruz. Yani yumurtayla et olur da ya hiç zengin değil ya. Ölmeden önce yiyecek, yenecek yemek için gerçekten hiç zengin bir seçenek değil. Ama yani ben çocuk yemek istiyorum diyen adama da bunu da fazla vermeselermiş de yani. Devam edelim hocam. Nedir o? Kahve.
Kahve.
Filtre kahve mi? Dümdüz. Tek. Adam ölmeden önce sadece filtre kahve istemiş arkadaşlar.
Adam değil, kadın.
Kadın mı?
Evet.
Kadın öyle istemiş arkadaşlar. Herhalde diyette yani abi böyle bir şey mi olur ya ölmeden önce. Sigara almış mı yanına bir dal? O zamanlar sigara o kadar normal ki hastanede de içiliyor. Bence yazmamış. Bunların hepsi bir sigara yakmıştır yedikten sonra. Bu da bunu kesin 6 paket sigarayla içti gitmeden önce. Değil mi? Ben arkadaşlardan biliyorum. Ben kendim değil. Sıradaki manyağımız 1989 ile 1990'lı yıllar arasında hayat kadını olduğu tahmin edilen, beyana göre müşterileriyle cinsel ilişkiye girdikten sonra onları öldüren bir katil. Öldürdüğü müşterilerini de ormanda saklıyormuş kendisi. Bildiğin seri katil aslında bu, yemiyormuş insanları falan, öyle çok bir şey yokmuş. Son isteği de arkadaşlar bir bardak kahve olmuş. Ölmeden önce beslenmek istediği tek şey bu olmuş.
Yatağından kaldırıp idam edeceklerdi yani uykulu.
<laughs> Oğlum bir kahve verin koyayım ya.
<laughs> Aynen.
Of. Ya şimdi ne idamı ya? Sas.
Ay, tepsiye bastım bizim hijyen.
Hocam ama Aysun abla sıçacak ağzımıza ya.
Ben hijyen. Makarna tabağı yerdeyken de ucuna yanlışlıkla basmıştım.
Makarna tabağına mı bastım ben? Makarna tabağını yalayarak yedim ya. Tabağı yaladım ben. Evet, önüme pizza geldi. Şimdi arkadaşlar Philip Workman adında bir aga var. Banka soymaya çalışıyor. Daha sonra kaçarken de bir tane polis memurunu vuruyor. Yani bu aslında pek katil sayılmaz. Bu başarısız bir soyguncunun panikle bir polisi vurup katile dönüşmesi ama yani bu denyoluk bu yani. <laughs> Seri katil değil, bir şey değil. Bir arada Amerika'da herkese idam ediyorlarmış. Son yemek isteği arkadaşlar büyük boy vejetaryen pizzaymış. Bunun bir evsize verilmesini istemiş ama reddedilmiş. Yani neden ne gareziniz var? Adama ne gareziniz var? Evsize ne gareziniz var? Ana Yerlerde verseydiniz. Ben çok sinirlendim gereksiz yere. Ne olacaktık yani verseydiniz. O zaman ben bunu yemiyorum. Evsiz bir kardeşimiz Ömer'e ithaf ediyorum. Ömer yesin abi. Evet arkadaşlar, önümde görüyorsunuz bezelye var, kızarmış tavuk var ve elmalı turta var. Aslında çok sıkıntılı bir kadın değil bu. Direkt terbiyesiz bir kadın. Kocasını ve oğlunu öldürüyor. Oğlu asker. Oğlunun 250 bin dolarlık bir sigortası var. Sigortadan para almak için öldürdüğü beyan ediliyor. Son yemek olarak da bunları istiyor. Ha! Çatal nerede? Bunu beğendik. Bunu çok fazla yorumlamaya gerek yok. Bezelye hiç sevmem ben. Bir de böyle ay böyle dümdüz bezelye. Manyak karı ya. Of nasıl gitmiyor ağızda var ya, berbat. Oğlum gitmiyor lan. Ay çok rahatsız oldum. Su versene. Şunu yiyeyim. Çok kötü. <laughs> 50 liraya yiyeyim su. Of.
50 liraya bak.
Hayır abartma, siktir git. Hocam bezelye berbat ya. Harbiden ölüm döşeğinde olsam ve açlıktan ölüyor olmam lazım, yemem. Yerim. Yerken ya anlatamıyorum, çok kötü. Elmalı turta. Ne biçim elmalı turta bu? Bunu da hiç sevmem. Yani bir kadınla bu kadar uyuşmaz damak zevkim. Bu nedir ya? Yani şuradan küçücük zevk almadım. Berbat bir ikili var önümde. Bu idare eder ama biraz acıymış. Çok pembe bir tavuk eti bu. Olmadı bu, olmadı be. Ben şey muhabbetini anlamıyorum. Kocanı öldürdün, oğlunu öldürdün, sigortadan para alacaksın diye. Ya yakalanırsın be. Oğlunun tazminatını almaya çalışırken yakalanırsın abi. Bu kadar yani 250 bin dolar verecek sigorta. Bir akıllı sen misin? Onlar iyi araştırır onu yani. Evet, bir adet sütümüz var arkadaşlar. Bunun hikayesi biraz trajik ama. Bu resimde görmüş olduğunuz çocuk, bu bildiğin çocuk 7 ve 11 yaşındaki iki tane beyaz kız çocuğunu öldürmekle suçlanmış. İdam sehpası mı deniyor? İdam edilen en küçük insanmış Amerika'daki. Ölümünden de 70 yıl sonra masum olduğu ortaya çıkmış. Ölmeden önce de istediği tek şey sütmüş, süt içmek istiyormuş. Abi yani bu When They See Us mıydı neydi? Bir tane belgesel var şeyde, Netflix'te. Onun gibi birkaç tane daha var. Yani böyle bayağı bir oluyormuş Amerika'da bu. Görüyorlar bir tane siyahi, direkt alıyorlar. Ya öldürüyorlar ya da 50 yıl hapse atıyorlar. Adam geliyor 70 yaşına, yaşlanmış, böyle tükenmiş. Masum olduğu kanıtlanıyor. Veriyorlar 20 milyon dolar tazminat. Hayatı bitti adamın zaten yani. O tazminat ne olacak? O yüzden ben idam cezasının mesela gelmesi gerektiğini düşünmüyorum. İdam cezası çok sakat bir şey. Yargıya ne kadar güveneceksin yani mesela. David Liam Woods adında bir arkadaşımız var. Televizyon çalmış, birisini bıçaklamış, öldürmüş ve gitmiş polise ölü bir beden buldum demiş. Yani bu vizyonsuzluk abi. Birini öldürüyorsun ve diyorsun ki polise burada ölü var. Ya belli ki oğlum ilk şüpheli sensin. Hak hukuk bilmiyorsun, mantık da mı yürütemiyorsun? Bu demek ki pizza değil mi lan, geri geldi bana. <laughs> Oğlum onu evsiz Ömer yiyecekti. Niye böyle oldu bu? Evsizlere bağışlanmış bir pizza al. Tek aklına değsin. Hakikaten attı. Senin ağız hacmini, litre kapasiteni s**eyim be. Homo izmirus. Boyozları tıkaya tıkaya çocukluğunda ağzına geldiği hale bak. Vallahi açıkçası dümdüz pizza ve böyle kendimi şişer gibi hissediyorum. Biraz karıştı ki bir öyle bir öyle bir öyle al hadi al. Bazen hayatta çok düşünmemek lazım ya. Burnumun içine girdi değil mi?
Elimi kirletmek istemiyorum. Pasta muazzammış arkadaşlar. <laughs> Yer misiniz? Arkadaşlar zeytin geldi bir tane. Şu şekilde bir adet zeytin geldi. Bu zeytini isteyen kişi bir doktoru öldürmüş, sonra da öldürdüğü doktorun arabasını çalmış. Ondan sonra yakalanmış ve idama çarptırılmış. Demiş ki son yemeğim olarak işte zeytin yiyeceğim. Daha sonra ben öldükten sonra toprağa karışan çekirdek bir zeytin ağacı olacak. Zeytin dalı hani barış falan öyle bir şey. Yani tam da ben açıkçası çok da doğru bir kaynaktan okuyup <laughs> okumadığımızı da çok da bilmiyorum. Böyle bir muhabbet var. Ben bunu yemeyeceğim ama. Ben nefret ederim zeytinden çünkü. Tiksinirim zeytinden. İğrenç bir tadı var zeytinin. Kurbanlarının kanını içiyormuş arkadaşlar. Manyak. Düsseldorf vampiri olarak biliniyormuş. Ben Düsseldorf'a gittim, böyle vampir falan yok orada. Hiç hoş karşılanmıyor öyle insanlar. Manyak bu arkadaşlar tabii. Bir bardak kan istemiş. Reddetmişler. Ondan sonra kırmızı şarap vermişler. Tabii şu anda YouTube'dayız. Özellikle Türkiye'de RTÜK'ten daha sert şeylere, <laughs> kurallara sahip olduğu için neredeyse. O yüzden videoda şarap da içemiyoruz. Vişne suyu içeceğiz. Bu vişne suyu mu lan? Şalgam içiyormuşuz arkadaşlar. Ah, nefret ederim ben şalgamdan. Ya şalgam çok kötü bir şey ya. Hadi kiraz suyu da olurdu. Üf. Şunun kokusuna ne bu ya? Bu neyden yapılıyor bu ya?
Mersin şalgamı meşhurdur. İyi bilgi.
Bu ne oğlum ya? Yemin ediyorum hayatımda şunu bir kere anlayamadım ya.
Çek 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 dik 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 dik.
Oo. Şat hadi şat.
He, şat, şat, nere şat? Abi sirke suyu ya. Daha önce sirke suyu içmek zorunda kaldık biz videoda. Bunu yak ya. Bu yanar zaten bu. Sıvı mı değil, yanıcı madde bu. Biftek, kendi çapında bir biftek. Elmalı turta ve dondurma arkadaşlar. Güzel. Yine tatsız. <laughs> Yine olacak bir şey değil. Şurada bir meze yok atıyorum yani. Bir haydari falan böyle şeyler yokken et kuru kuru gitmiyor. Yine geldi bu elmalı turta bozuntusu. Hiç sevmem. Sevmiyorum ya. Şunu sevemiyorum abi. İki elim kanda olsa şu turta mevzusunu sevemeyeceğim bir türlü. Ronnie Lee Gardner adındaki abimizin bayıldığı elmalı turta şu anda hiç sarmıyor. Bunları yemek istiyormuş ve bir yandan da bunları yerken Yüzüklerin Efendisi'nin üçlemesini izlemek istiyormuş. İzin vermişler mi? Adam ekstradan yaşamak için haklı bir sebep bulmuş kendine yemek. Çünkü ben de mesela yemek yerken bir şey izlemeden duramam.
Sen ölmeden önce son yemeğini yerken son bir şey izleme hakkın var. Ne seçerdin?
How I Met Your Mother 9 sezon baştan sona full. Bayağı bir yaşarım yani. Abi adam üçleme izliyor. Ben de dokuzlama istiyorum.
Arka sokaklar diyeceksin.
Ne oho. Ne dondurma bu? Vanilyalı dondurma mı dümdüz? Dondurmayı bir de ben hep şöyle yaparım hocam. Şöyle göstereyim. Bunu mesela üstünü sıyırdın ya. Bunu alacaksın, bunu böyle ters çevireceksin bir. Sonra toparlayacaksın yandan. Bunun alt tarafları yumuşak kalıyor. Sonra bu altındaki yumuşaklığı şöyle sıyıracaksın. O zaman böyle süt kıvamına geliyor. Yumuşak yumuşak güzel oluyor. Arkadaşlar şimdi buraya gelmeyecek şu an ama size komik bir şey okuyacağım. Bu bayağı uzun. Katil işte. Bayağı birilerini öldürmüş, yakalanmış falan, idama uğrayacak. İstediklerine bak şimdi. 2 tane crispy chicken steak, peynirli kıymalı omlet, bir kase kızarmış bamya ketçaplı, triple bacon cheeseburger, 3 tane fajita, yarım beyaz ekmek, pizza, 46 numara bay erkek. Terlik.
<laughs> Vay terlik. Yaklaşık yarım kilo vanilyalı dondurma, peanut butter fudge ve yer fıstıkları. 3 tane kök birası, 5 tane şeker. <laughs> Ne bu abi, nereye gidiyor bu, oha. Öldürülmeden önce yemeğe hazırlandığında aç olmadığını söyleyip <laughs> yememiş. Bunun üstüne de Texas'ta idam edilecek suçlular için last meal request kaldırılmıştır. Abi böyle bir itlik olabilir mi ya? Ya böyle bir kardeş payındaki Şerif amca gibi adam böyle şey mi olur ya? Sadece kendine verdiği zarar yetmedi. Gelecekteki bütün katil kardeşlerine müthiş bir zarar vermiş o. Ne gerek var ya? Adam ölmeden önce taş çağını geçti. <laughs> Buraya full dizmişler. Yemeyeceğim ben amına. Demiş. Polisler de yani siz neden buna uyuyorsunuz abi? Oldu kadar.
Bu sondan kaçıncı
Neymiş bu?
bir bombalamaymış gerçekten.
Kızım bu ne dondurması bu? Naneli çikolatalı dondurma. Ya çikolata güzel de nane mentollü sigara gibi dondurma yapmışlar bu. Nasıl dondurma ya?
Bina önüne bomba bırakılmış. Bina da yıkılmış. İçindekiler o yüzden o kadar çok kişi ölmüş.
Binayı yıkmış. Vay manyak. Vay ruh hastası, buna dondurma falan vermeyin lan. İkisi de aynı mı? Katil işte abi, sağ solu belli olmuyor yani. Bu yedi dondurmaya bak. İğrenç bir kapanış oldu bu sarı boya ne? Ya ne güzel başladık. Tatlı değil kızım bu. Tatlı görünümlü şeytan ya bu. Bu nasıl bir şey ya? Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Acısıyla, tatlısıyla, güzeliyle, kötüsüyle pek çok çeşitli yemek denemiş olduk. Her zaman olduğu gibi sadece kendi eskiden bildiğim ve sevdiğim yemekleri sevdim. Ben yıllardır yeni bir şey keşfedip beğenmiyorum. Abi bunun kafası geliyor sürekli. Durduk yere geliyor kafası ya. İğrenç bir şey ya. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Önümüzdeki video yemek videosu olmayacak. Sürpriz bir video olacak. Çok enteresan bir video olacak. Doğan abiyle gelecek. Hadi gittim ben. Uf.
Öldürüyoruz şimdi seni.
Uf. Ha ha. <laughs> Hayır.